Ölmek üzere olan kimseye kelime-i tevhidi hatırlatmak. Ebu Said el-Hudri'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam ölüm halindeki hastalarınıza La ilahe illallah sözünü telkin ediniz buyurmuştur. Ölünün gözünü kapadıktan sonra söylenecek söz. Ümmü Seleme'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah aleyhissalatü vesselam Ebu Seleme'nin yanına girdi. O son nefesini vermiş, gözleri açık kalmıştı. Gözlerini kapattı. Sonra da ruh kabzolununca göz onun arkasından baka kalır buyurdu. Bunun üzerine ailesinden bazıları çığlık kopardı. Resulullah Efendimiz kendinize sadece hayırla dua ediniz. Çünkü melekler duanıza amin derler buyurdu ve Allah'ım Ebu Seleme'ye mağfiret et. Hidayete mazhar olanlarla beraber derecesini yükselt. Geride kalanlar için de izinden yürüyecek hayırlı bir nesil bırak. Ey alemlerin Rabbi, bizi de onu da bağışla, kabrini genişlet ve aydınlat. Amin diye dua etti. Ölüm hastasının yanında söylenebilecek sözler. Ümmü Seleme'den rivayet edildiğine göre Resulullah Efendimiz bir insan musibete uğrar da inna lillahi ve inne ileyhi raciun. Biz Allah'a aitiz ve ona döneceğiz. Allah'ım başıma gelen bu musibetin ecrini ver ve bana benim için daha hayırlı olanı ihsan buyur derse Allah-u Teala ona başına gelen musibetten dolayı hem sevap hem de daha hayırlısını verir buyurmuştur. Ebu Seleme öldüğünde Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam buyurduğu gibi söyledim. Allah-u Teala da bana ondan daha hayırlı olan Resulullah'ı ihsan etti. Ölen kimse için ağlamak. Enes'ten rivayet edildiğine göre Resulullah Efendimiz oğlu İbrahim'in yanına girdiği sırada o ruhunu teslim ediyordu. Bunun üzerine peygamberin gözleri yaşardı. Abdurrahman bin Avf, "Ya Resulallah sen de mi ağlıyorsun?" deyince Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, "Ey İbn Avf, bu gördüğün şefkattir" dedi ve göz yaşarır, kalp kederlenir. Biz ancak Rabbimizi razı edecek sözleri söyleriz. Ey İbrahim, biz senden ayrılmaktan dolayı üzgünüz buyurdu. Cenazenin olumsuz yönlerini anlatmamak. Peygamberin azatlısı Ebu Rafi Eslem'den rivayet edildiğine göre Resulullah Efendimiz bir kimse cenaze yıkar da onda görülen hoşa gitmeyen halleri gizli tutarsa Allah-u Teala o kimseyi kırk defa mağfiret eder buyurdu.
Cenaze namazına iştirak. Ümmü Atiye'den rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Biz kadınların cenazeye iştirak etmelerine müsaade edilmedi. Fakat bu konuda bize çok katı da davranılmadı. Cenaze namazının katılanların çok olması. İbn Abbas'tan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah Efendimiz bir Müslüman ölür de Allah'a şirk koşmayan kırk kişi onun cenaze namazını kılarsa Allah onların cenaze hakkındaki bağışlanma dileklerini kabul eder buyurdu. Cenaze namazında okunacak dualar. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Peygamber, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cenaze namazı kıldığınız zaman cenaze için bütün samimiyetinizle dua edin buyurdu. Cenazenin kabre götürülmesi. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah Efendimiz cenazeyi olabildiğince çabuk defnedin. Eğer iyi, salih bir kimse ise onu bir an evvel gömmeniz hayırlıdır. Eğer böyle değil de kötü bir kimse ise bir an evvel omuzlarınızdan bırakmış olursunuz buyurdu. Müslim'in diğer bir rivayeti bir an evvel gömmeniz hayırlıdır şeklindedir. Ölenin borcunu ödemek. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müminin ruhu ödeninceye kadar borcuna bağlı kalır buyurmuştur. Cenazeyi defnettikten sonra kabir başında dua ve istiğfar etmek, Kur'an okumak. Ebu Abdullah veya Ebu Leyla diye anılan Ebu Amr Osman bin Affan'dan rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah Efendimiz cenaze defnedildikten sonra onun başında durup kardeşiniz için istiğfar edin ve Allah'ın yardımına mazhar olmasını isteyin. Zira o şu anda sorgulanmaktadır buyurdu. Ölmüş kimseleri hayırla anmak. Enes'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve arkadaşları bir cenazeye rastladılar. Sahabiler onu hayırla yad ettiler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vacip oldu dedi. Sonra başka bir cenazeye daha rastladılar. Sahabiler onun kötülüğünü dile getirdiler. Resulullah yine vacip oldu dedi. Hazreti Ömer ya Resulallah vacip olan nedir diye sordu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öncekini hayırla yad ettiniz, o cenneti hak etti. Bunu ise şer ile yad ettiniz, o da cehennemi hak etti. Siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz buyurdu.
Küçük çocuğu ölenlere verilecek sevap. Enes'ten rivayet edildiğine göre Resulullah Efendimiz ergenliğe ermemiş üç çocuğu olan Müslümanı Allah Teala o çocuklara olan rahmet ve şefkatinden dolayı cennete koyar buyurmuştur. Cenazenin ardından yas tutmada ölçü. Resulullah Efendimiz buyurdu ki, ölüye yas tutarken elleriyle yanaklarını dövüp yakalarını yırtan, cahiliyedeki gibi feryat edip bağırıp çağıran bizden değildir. Ölümü hatırlamak. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah Efendimiz ağız tadını bozan ölümü çokça hatırlayın buyurmuştur. Kabir ziyareti. Hazreti Ayşe'den radıyallahu anh şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun yanında olduğu her gece gecenin sonuna doğru Medine'nin kabristanlığı olan Baki'ye gider ve şöyle derdi: Selam size ey müminler diyarının sakinleri. Bir gün geleceği vaat olunan şey ölüm size geldi. İnşallah biz de size katılacağız. Allah'ım gargat ağaçları olan Baki mezarlığındakileri bağışla. Amin. Ölümü temenni etmemek. Enes'ten rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, sizden biriniz başına gelen beladan dolayı ölümü temenni etmesin. Eğer bunu yapmak zorunda kalırsa şöyle desin: Hayat benim için hayırlı olduğu müddetçe beni yaşat, benim için ölüm hayırlı ise benim canımı al.